Ablacığım, bu türkü senin içindi. Çalabildiğim kadarıyla nice mutlu yıllara her zaman bizimle beraber ol. Öpüyorum seni. Görüşürüz.
Bugün özel, bugün güzel bir gün. İçimde tarifsiz bir huzur var. Bütün gece dua ettim yine. Ne güzelmiş senle yaşananlar. Bu sabah çok erkendi uyandım. Karanlıktı hala tüm sokaklar. Yağmur yağdı, yıkandı tüm şehir. Güneş açtı bütün hatıralar. Takvimlerden bir gün daha düştü. Bir gün daha gidişinden sonra. Benliğim ağladığıma bakma. Alışmak zor sensiz yaşamaya. Doğum günün kutlu olsun canım. Mutlu olsun benim diğer yarım. Doğum günün kutlu olsun canım. Yanındayım, yerim senin yanın. Doğum günün kutlu olsun Erdem.
Her demet zalim sineme dokunma benim, dokunma benim. Herdem ablacığım, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Öpüyoruz seni.
Seviyorum.
Ee, Herdem Hanım, yeni yaşın mübarek olsun diyorum. Ee, İnşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu, e, nice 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 çok güzel yıllara.
Herdem abla, e, yeni yaşın kutlu olsun, nice senelere.
Herdem Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Böyle sizi düşünen bir evlat yetiştirdiğiniz için çok mutlu olmalısınız. Tebrik ediyorum.
Herdem ablacığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Vallahi Herdem ne kadar şanslısın ya, yemin ederim bak yani.
Evet, doğum gününüz kutlu olsun.
Yani.
Herdem Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Herdem abla, doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu yaşlara.
İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Herdem ablacığım. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Canım ablacığım, seni tanıdığım için çok mutluyum. Doğum günün kutlu olsun. Nice huzurlu mutlu yıllara inşallah ailenle. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Herdemcim, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşlara inşallah hep birlikte. Bol eğlenceli, bol bereketli, bütün güzelliklerle çocuklarınla birlikte çok daha güzel günler yaşaman dileğiyle. Seni seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Anneciğim, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara öpüyorum seni.
Anneciğim, ben geldim. İnşallah mutlu olursun. Doğum günün çok ama çok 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 kutlu olsun. Ve senin için bir şarkım var. Doğum günüm bugün, doğum günüm bugün, doğum günüm diyorsun. Doğum günüm kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene. Karakollar beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem gelemem senelerce. Mutlu yıllar anneciğim.